Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Excel'de yinelenen yani tekrar eden değerleri nasıl kolayca kaldırabileceğinizi göstereceğim. Eğer büyük veri setleriyle çalışıyorsanız, büyük bir veri listeniz varsa ve aynı kayıtlar birden fazla kez yer alıyorsa bu özelliği bilmeniz önemli. Şimdi ekranda bir örnek tablo görüyorsunuz. Bu tabloda bazı kayıtlar birden fazla kez tekrarlanmış. Örneğin Ali Yılmaz Ankara iki kez geçmiş. Amacımız bu tekrarları kaldırmak. Öncelikle kaldırmak istediğimiz verileri seçiyoruz. Yani burada tabloyu tamamen de seçebilirsiniz veya belirli sütunları işaretleyerek de seçebilirsiniz. Biz burada ilk önce bütün veri setini seçelim. Ardından üst pencerede veri sekmesine gidiyoruz. Veri sekmesinde yinelenenleri kaldır diye bir buton göreceksiniz. Bu butona tıkladığımızda küçük bir pencere karşımıza çıkacak. Açılan pencerede Excel size soruyor hangi sütunlarda tekrar kontrolü yapmak istediğinizi burada seçebilirsiniz. Hepsini seçelim, tamam diyelim. Bilgilendirme geçiyor. Bir tane yinelenen değer bulunmuş ve kaldırılmış. Diğerleri aynı şekilde kalmış. Ya da sadece belirli bir sütuna göre kontrol isteyebilirsiniz. Sadece o sütunu seçip yinelenenleri kaldır deyip geçerli seçimle devam et. Bakın tamama bastık. Yine bir bilgilendirme geçti. Bu sefer sadece bu sütundaki yinelenen değerleri kaldırmış olduk. Gördüğünüz gibi Excel'de yinelenen değerleri kaldırmak bu kadar basit. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.